Doğaya dost, sürdürülebilir bir mutfak tasarımı fikriyle yola çıkan iki iç mimar, içinde bitki yetiştirilebilen yeşil mutfağı hayata geçirdi.
Sebze yetiştiriyor, atıkları öğütüyor, sürdürülebilir ahşaptan üretiliyor, doğaya zarar vermiyor.
Sürdürülebilir bir mutfak tasarımıyla yola çıktılar. İçinde bitki yetiştirilebilen yeşil mutfağı hayata geçirdiler.
İç mimarlar Ahmet Yalçın ve Yunus Emre Sağlam, sürdürülebilirlik ve çevre sorunlarına dikkat çekmek amacıyla mutfak üretim sektöründe faaliyet gösteren bir firma için Yeşil Mutfak isimli tasarımı hayata geçirdi.
Temel çıkış noktamız aslında sürdürülebilirlik ve yenilebilirlikle ilgili. Bu ürünümüz e, tamamı aslında sürdürülebilir ürünlerden elde ettiğimiz bir ürün. Kullanıcılarımız kendi ihtiyaçlarına yetebilecek kadar ürün üretmesi ve bunları tüketmesi üzerine kurulu. Bununla birlikte de aslında ortaya çıkan olan besin atıklarını da yine doğaya sıfır atıkla aslında bırakmalarını amaçladığımız bir ürün tasarımı olarak söyleyebiliriz aslında.
Sebze yetiştirmenin ve atıkları geri dönüştürmenin mümkün olduğu sürdürülebilir ahşap ürünlerden yapılan mutfakta tüm sistemler bir uygulama üzerinden kontrol edilebiliyor.
Bitkilerin yaşayabilmesi için ihtiyaçları olan ışık aydınlatması, ultraviyole ışıklar ve de tabii ki su. Bunlar telefonunuzdan, uygulamalardan şu an mevcuttaki hepimizin evde kullandığı diğer akıllı aletlerde olduğu gibi açmasını, kapamasını, saat ayarlarını yapabildiğimiz bir sistem aslında.
Bitkilerin yetiştirilmesi için kurulan sistem sayesinde evde bulunulmasa bile uygulama üzerinden bitkilerin sulanabilmesi de mümkün.
Yeni hedefleri ise gıda atıklarını kompost veya evcil hayvan malzemelerine dönüştürmek.
Yeşil mutfağı hayata geçiren girişimcilerin bir hedefi de gıda atıklarını kompost veya evcil hayvanlar için mamaya dönüştürecek bir sistemi projeye entegre etmek.
yirmi dört saat içerisinde bize gübre ya da kedi ya da köpek maması olarak tercih edebileceğiniz farklı makine, organizasyonlarla, makinelerle aslında kullanabileceğiniz bir ürün modülü. Ortaya çıkan ürünleri maksimum değerde kullanmak ve doğaya minimum seviyede aslında zarar verebilmek.